Üslü ifadeler üç kazanım kavrama testi. Birinci soru. iki yüz seksen dokuz milyon sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bunu üslü biçimde yazacak olursak iki yüz seksen dokuz çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, on üzeri altı biçimde yazabiliriz. Biçiminde yazabiliriz. Sondaki sıfırlar on üzeri biçiminde yazılabilirler. iki yüz seksen dokuz çarpı on üzeri altı. Şimdi bütün şıklardaki virgüllerden kurtaralım. Hangisi buna eşit çıkıyorsa cevap odur. A şıkkıyla başlayalım. sıfır virgül iki yüz seksen dokuz çarpı on üzeri dokuz denmiş. Biz burada, e, buradaki virgülü sağa doğru üç kaydırıp iki yüz seksen dokuz yazarsak bu başlangıçtaki sayıyı büyütmüş oluruz. Virgülü üç sağa kaydırdığımız için buradaki üssü de üç azaltmamız lazım. dokuzu üç azaltırsak on üzeri altı olur. A şıkkı cevap. Hangisine eşittir diye sormuş. B şıkkı, C şıkkı, D şıkkına da bakalım ki kafamızda soru işareti kalmasın. iki virgül seksen dokuz çarpı on üzeri yedi. Buradaki virgülden kurtulmak için bunu iki sağa kaydırdığımızda buradaki sayı iki yüz seksen dokuz olur. Buradaki sayıyı büyüttüğümüz için yandakini küçültmeliyiz ki herhangi bir değişiklik olmasın. Virgülü iki sağa kaydırdığımız için üssü iki azaltmalıyız. on üzeri yediyi iki azaltırsak on üzeri beş olur. Buna eşit değil. C seçeneğine gelelim. yirmi sekiz virgül dokuz çarpı on üzeri eksi yedi. iki yüz seksen dokuz yaptığımızda baştakini virgülü bir sağa kaydırdık. Buradaki sayıyı büyüttük. O zaman buradaki üssü bir küçültmeliyiz. Eksi yediyi bir küçültürsek eksi sekiz olur. Burada eksi üs bile yok. Bunun hiç ilgisi yok. D seçeneğine geldiğimizde iki bin sekiz yüz doksan çarpı on üzeri altı var. Buradaki sıfırı kaldırdığımız zaman buradaki üs bir artar. iki yüz seksen dokuz çarpı on üzeri yedi. Sondaki sıfırları onun üstüne pozitif olarak ekleriz. Bu da bununla eşit değildir. İkinci seç soruya geldiğimizde sıfır virgül sıfır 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 yüz otuz sekiz on üç virgül sekiz çarpı on üzeri a olduğuna göre a kaçtır demiş. Normalde bir Sayının yanında onun üssü bulunmuyorsa on üzeri sıfır vardır. Buradakinin yanında on üssü bulunmuyor. Yok, onun üssü bir ifade. Onun için onun yanına onun sıfırıncı üssünü koyalım. Şimdi virgülün ne yapıldığına bakalım. Virgül buradaydı. Buraya getirilmiş. bir, iki, üç, dört, beş. beş sağa kaymış virgül. beş sağa kayıp on üç virgül sekiz yazılmış. Buradaki sayı büyüdü mü, küçüldü mü? Buradaki sayı büyüdü. Buradaki sayı büyüdüğüne göre yandakinin küçülmesi gerekir ki burada herhangi bir değişiklik olmasın. Üs beş azalacak. Sıfırdan beş azaltmak demek on üzeri eksi beş olmasına neden olmak demektir. Yani buradaki A sayımız eksi beştir. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Hepsini A seçeneğindeki gibi on sekiz ile onun bir üssünün çarpımı hale getirelim, haline getirelim. Burada on sekiz elde etmek için virgülün bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sağa kayması gerekiyor. altı sağa kaydığında burası büyüyor. O yüzden buranın küçülmesi lazım. Burayı altı küçültürsek on üzeri on biri on biri altı küçültmek demek onu beş yapmak demektir. on sekiz çarpı on üzeri beş. Bazılarımız şöyle de ezberleyebiliyor. Virgül sağa kayarsa üs azalır. Virgül sola kayarsa üs artar. Öyle de aklımızda tutabiliriz. Veya buradaki sayı büyüdüyse yandaki küçülecek. Buradaki sayı küçüldüyse yandaki büyüyecek şeklinde de aklımızda tutabiliriz. Hangisi kolayımıza geliyorsa. Sonda iki tane sıfır var. Bu iki sıfırı atarsak bunun üssü iki artar. on sekiz çarpı on üzeri beş olur. Bu üçü de birbiriyle aynı çıktı. D seçeneğine geldiğimizde buradaki virgülü bir sağa kaydırıyoruz. on sekiz yaptık. Virgül sağa kayınca üs azalacak. Buradaki arttığı için buradakinin küçülmesi lazım. Virgül sağa kayarsa üs azalır. Üssü bir azaltırsak on üzeri bir olur. Diğerlerinden farklıdır. Cevap D seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi sayısına eşit değildir? Hepsini altı yüz yirmi beş çarpı bir şey yapalım. Bunun yanında normalde onun bir üssü bulunmadığına göre on üzeri sıfır bulunuyor diye kabul edelim. Virgülü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sağa kaydırırsak altı yüz yirmi beş çarpı burayı büyüttüğümüz için burayı küçültmemiz lazım. sıfırı sekiz küçültürsek on üzeri eksi sekiz olur. Veya virgülü sekiz sağa kaydırdığımız için üssü sekiz azaltmalıyız. A şıkkı buna eşit. B şıkkına gelirsek virgülü iki sağa kaydırdığımızda altı yüz yirmi beş olur. Buraya getirdiğimizde. Bunu iki azaltmamız gerekiyor. on üzeri eksi dokuz. B seçeneği buna eşit değil. C'ye gelirsek altı yüz yirmi beş çarpı virgülü bir sağa kaydırdığımız için şuraya getirdiğimiz için üssü bir azaltmalıyız. on üzeri eksi sekiz eşit. Buradaki sıfırı kaldırdığımızda üst bir artar. altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dokuzu bir artırırsak on üzeri sekiz. Bu da eşit. Aşağıdakilerden hangisi üç bin dokuz yüz elli sekiz çarpı on üzeri eksi iki sayısına eşit değildir? Hepsini virgülsüz hale getirelim. Bunun yanında on üzeri sıfır var kabul edeceğiz. Virgülü iki sağa kaydırdığımızda üç bin dokuz yüz elli sekiz elde ederiz. Burasını büyüttük. O yüzden buranın küçülmesi lazım. on üzeri eksi iki. Bununla bu eşit. Burada on üzeri ifade var yanında. Virgülü üç sağa kaydıracağız. üç bin dokuz yüz elli sekiz. Buraya, buraya, buraya getireceğiz virgülü. Bunu büyüttüğümüz için burayı küçülteceğiz. üç sağa kaydık. üç azaltacağız. birden üç azaltmak demek on üzeri eksi iki yapmak demek. Bu da eşit. Burada üç bin dokuz yüz elli sekiz elde etmek için virgülü dört sağa kaydırmamız lazım. üç bin dokuz yüz elli sekiz virgül dört sağa kaydı ve buraya geldi. Burası büyüdüğü için burası azalacak. on üzeri sıfır. Bunun bunlarla ilgisi yok. Cevap bu. Burada virgülün bir sağa kayması üç bin dokuz yüz elli sekiz elde etmek için yeterli. Virgül bir sağa kaydığı için üst bir azalacak. on üzeri eksi iki.
Altıncı soruya geldiğimizde bir virgül elli yedi çarpı on üzeri A yapılmış. Önce şu dört sıfırı kaldırıp yüz elli yedi çarpı on üzeri dört biçiminde yazalım. Sondaki sıfırları kaldırdığımızda onun pozitif üssü gelir yan tarafa. Yalnız bu bir virgül yedi yapılmış. Normalde virgül buradadır. yüz elli yedi tam sayılarda virgül en sondadır. Bunun buraya gelmesi demek virgülün iki sola kayması demek. bir virgül elli yedi virgül iki sola kayınca buradaki sayı küçüldü. O zaman buranın artması gerekiyor. iki sola kaydığımız için burayı iki arttıracağımızdan on üzeri altı. Buradaki A sayısı altı. Buraya geldiğimizde bunun yanında onun bir üssü yok. on üzeri sıfır var kabul edelim. Virgülü buraya getirmemiz gerekiyor. Virgül üç sağa kayacak. O zaman üs üç azalır. sıfırı üç azaltırsak bir virgül yetmiş iki çarpı on üzeri eksi üç oluruz. Yani buradaki B eksi üçtür. A eksi B, A altı idi eksi, B de eksi üçtü. Eksi eksiden altı artı üç eder ki cevabımız dokuz olur. Daha kafamızda pratikleşmesi açısından virgül sola kayıyorsa üs artar. Virgül sağa kayıyorsa üs azalır. Kaç sağa kaydırdıysak üssü o kadar azaltırız. Kaç sola kaydırdıysak üssü o kadar arttırırız. Yedinci soruya geldiğimizde aşağıdaki hangisi bilimsel gösterimdir? on üzeri bir ifadenin önündeki sayı bire eşit ve büyük, ondan ise küçük ise bu öndeki sayı bu bilimsel gösterimdedir. Bu on üzeri eksi yirmi birin önünde on var. ondan küçük olması gerekiyor. Bilimsel gösterim değil. on bir var. ondan küçük olması gerekiyor. Bilimsel gösterim değil. Önünde bir var. bire eşit olabilir. Bilimsel gösterim. Burada ise birden küçük bir sayı var. Bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterimi iki virgül sekiz yüz kırk yedi çarpı on üzeri altı olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Önce şuradaki virgülden kurtulalım. iki bin sekiz yüz kırk yedi yapalım bunu. Virgülü üç sağa kaydırdık bu durumda. O zaman üssü üç azaltacağız. on üzeri üç. on üzeri üçü bunun sonuna sıfır olarak ekleriz. iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz kırk yedinin sonuna üç sıfır eklersek iki milyon sekiz yüz kırk yedi bin olur. Cevap A seçeneğidir.
Sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bilimsel gösterim olması için on üzerili ifadenin önündeki sayının bir ile on arasında olması lazım ki hepsini öyle yapmış. O yüzden o kısımdan bir şey eleyemeyeceğiz. Virgülün buraya gelmesi lazım. Bunun yanında hiç on üzeri bir şey yoksa on üzeri sıfır var. Virgül kaç sağa kaymış bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Virgül altı sağa kaydığına göre üs altı azalacak. bir virgül yirmi yedi çarpı on üzeri sıfırı altı azaltırsak eksi altı olur. bir virgül yirmi yedi çarpı on üzeri eksi altı bunun bilimsel gösterimidir. onuncu soruya geldiğimizde yukarıdakilerden kaç tanesi bilimsel gösterim değildir? Ee, buradaki öndeki sayı için bir ile on arasında olacak dedik ama eksisine bakmadan bir ile on arasında olacak. Burada dokuz virgül altı var. dokuz virgül altı bir ile on arasındadır. birden eşit ve büyük, ondan küçük. Eksiği görmeyeceğiz. Bu bilimsel gösterimdedir. sıfır virgül dokuz birden küçük bir sayıdır. Bilimsel gösterimde değil. on virgül sıfır bir ondan büyük bir sayıdır. Bilimsel gösterim değil. beş virgül dört bire eşit ve büyük, ondan ise küçüktür. Öndeki sayılara baktık. Bu da bilimsel gösterimde. bir ile dört bilimsel gösterimindedir. Kaç tanesi bilimsel gösterim değildir? iki ve üç. Ön taraf negatif olursa da bir ile on arasında eksisine bakmadan kontrol ediyoruz onu. on birinci soruya geldiğimizde beş üzeri yedi, üç üzeri üç, iki üzeri sekiz işleminin sonucunun bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada beş ile ikiye baktığımızda bunların üstlerini eşitleyip çarpmamız gerekir ki on üzeri bir şey elde edelim. beş üzeri yedi çarpı iki üzeri yedi çarpı iki diye düşünelim onu. Şu üç üzeri üçü de en sona yazalım. Burayı çarptığımızda on üzeri yedi elde ettik. Üstler aynıysa tabanları çarparız. Öndeki sayılara geldiğimizde üç üzeri üç, yirmi yedi, iki ile çarparsak da elli dört. Şunu şöyle yazacak olursak elli dört çarpı on üzeri yedi. Fakat bu bilimsel gösteriminde değil. beş ile dördün arasında virgül olması gerekiyor ki bilimsel gösterim olsun. beş virgül dört yaptık. Normalde tam sayılarda virgül tam şuradadır. Bunu bir sola kaydırdığımız için üssü bir arttırmamız gerekiyor. on üzeri sekiz. beş virgül dört çarpı on üzeri sekiz bilimsel gösterimdir.
on ikinci ve son sorumuza geldiğimizde sıfır virgül sıfır sıfır üç bilim sayısının bilimsel gösterimi bu, bunun bilimsel gösterimi bu. Buna göre aşağıda hangisi yanlıştır diyor. İkisini de bilimsel gösterime getirelim. Bunu bilimsel gösterime getirmek demek, bunun yanında onun bir üssü yok. on üzeri sıfır var kabul edelim. üçün yanına gelmesi gerekiyor virgülün. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Virgülün altı sağa kayması gerekiyor ki üç çarpı, şunun üzerine yazalım tam. üç çarpı üssün virgül sağa kaydığı için üssün altı azalması gerekiyor. sıfır altı azaltırsak eksi altı. Anladık ki A üçmüş, X ise eksi altı. Buraya gelirsek bu yirmi bin sayısı. Bunu yaptığımızda ise yirmi bin. Şu sıfırları direkt on üzeri dört diye ikinin yanına yazacağız. iki çarpı on üzeri dörttür bu. Ve şu an bu bilimsel gösterimine geldi. Çünkü önündeki sayı sıfır ile şey bir ile on arasında. Buradaki B iki, Y ise dörtmüş. A üç, B ikidir diyor. Doğru. X eksi altı, Y dörttür. Bu da doğru. X Y'den büyüktür diyor. Eksi altı dörtten büyüktür diyor. Bu yanlış. A B'den büyüktür diyor. üç ikiden büyük. Cevabımız C seçeneği. Bu şekilde bu kazanım kavrama testimizi de noktalamış oluyoruz.